Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda kolay bir şekilde Discord sunucunuza nasıl müzik botu yükleyip o müzik botundan istediğiniz şarkıları YouTube, Spotify hiç fark etmeden dinleyebileceğinizi göstereceğim. En iyi, bana kalırsa en iyi müzik botunu göstermek istiyorum size. Bu benim için bence dediğim bir şey. Soul Music diye bir adet e, Discord botumuz var. Discord botunu nasıl yüklüyoruz? Öncelikle burada size açık olarak e, zaten direkt açılacak. Sayfası açılacak yani. Buradan buna butona bastığınız takdirde Discord'unuzu açacak. Discord'unuzu açtığında sizi masa üstündeki Discord uygulamasına yönlendirecek. Ama ondan önce hangi sunucuya yüklemeniz gerektiğini istiyor. Şimdi ben zaten halihazırda bir sunucuya yüksel, yükledim bunu ama bu şekilde yükleyeyim ben sizler için. Yetkilendir diyoruz. Ardından sizi zaten kendi Discord'unuza yönlendirecek. Şimdi bu Discord'a yüklediğimizi zaten tasdikledik. Şimdi e, hemen açalım kanalımızı. Şimdi daha önce denediğim için ben tekrar söylüyorum. Şimdi Soul Music yüklendi. Peki Soul Music'i nasıl kullanacağız? Yapacağımız tek şey şu. Slash koyuyoruz ve zaten komutlar geliyor. Ve bir adet play yazıyoruz. Play yazdıktan sonra buraya mesela şuna tıklıyoruz. Bu yüklü çünkü. Diyor ki buraya istediğinizi yazın. İstediğin müziği yazabilirsin. Mesela ben buraya Tarkan yazayım. Şıkıdım yazayım mesela. Yani Tarkan <laughs> bu arada bu arada bayağı vizyoner bir insanmışım. Açtığım müziğe bak. Şimdi bunu açayım. Anında pauselamam gerekecek çünkü telif hakkına girer. Bu ne? He, bot buradaymış. <laughs> Botu susturayım da pardon. Botu susturayım da sonradan sıkıntı çıkmasın. Bot buraya atmışım botçuğumu. Şimdi çok üzülmüş bot orada <laughs> tek başına dururken. Ee, ne yapalım? Ezginin Günlüğü yazayım şuraya. Bir tane Ezginin Günlüğü şarkısı açalım. Hiç mesela. Açıyorum. Şu an zaten susturduğum için duyamazsınız muhtemelen. Açtıktan sonra şu an çalmaya başladı. Şu an çalmaya başladı. Kulaklıktan kontrol edeyim de sonradan sıkıntı çıkmasın. Evet, şu an çalmaya başladı. Buradan istediğiniz gibi pause yapabilirsiniz. Tekrar resume diyerek devam ettirebilirsiniz. Ee, sesini kısabilir veya sesini arttırabilirsiniz. Doğrudan direkt bütün müziği kapatabilir ya da direkt skip diyerek bir sonraki müziğe geçebilirsiniz. Mesela ben şu an stop diyeceğim ve bitti. Bu kadar. Botu gönderdik. Anında gönderdik. Skip deseydim bir sonraki istediğimiz şarkıya geçebilirdi. İşte aynı şekilde tekrar çağırayım mesela. Şöyle yapalım. Bu sefer ne açalım? Yaşar yazalım şuraya. Yaşar Kumralım. Yapıştır gelsin.
Gördüğünüz gibi. Şu an susturduğum için bir şey yapamıyor. Ee, skip deseydim burada kalacaktı şimdi. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki şarkıya geçiyor. Ee, umarım bu video işinize yarar. Ee, Discord'da, Discord botunun daha doğrusu linki açıklama kısmında olacak. Umarım işinize yarar. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.